Geleceğim Zeytinburnu platformu sunar. Hayatını Zeytinburnu'na vakfeden bir kişilik. Hüseyin Çetiner. Geleceğim Zeytinburnu platformu kurucu başkanı gazeteci yazar Hüseyin Çetiner, 1988'den bu yana Zeytinburnu'nun tanıtımı için çalışıyor. Hüseyin Çetiner, 5 Mayıs 1972 tarihinde o zamanlar Malatya ili Kale Nahiyesi Pirot Köyü'nde Hacı Remzi ve Zeynep Çetiner'in 8. evladı olarak dünyaya geldi. 1981 yılında ilkokulu bitiren Çetiner, "Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz" hadisi şerifini hayatına uyguladı. Yayıncılık sektörünün kalbi olan Cağaloğlu'nda kitap ve kırtasiye işini yapmaya devam eden Hüseyin Çetiner, Malatya'da kitapçılık yaparken okul öğrencilerinin çevremizi tanıyalım ünitesine geldiklerinde kaynak kitap olarak ihtiyaç duydukları Malatya kitabının olmayışı Hüseyin Çetiner'e Malatya kitabını 1993'te yazdırdı. Aynı yıl basımı yapılan kitap ciddi bir ihtiyacı gidererek on binlerce öğrencinin faydalandığı güzel bir kitabın yazılması, basılması ve öğrencilerin istifadesine sunulması Çetiner'i çok mutlu etti. Doğduğu yerin kitabını yazar da doyduğu yerin kitabını yazmaz mı? Doyduğu yerin kitabı olan Değişim ve Gelişim Tarihi İçinde Zeytinburnu isimli kitabını da 2008 yılında yayınladı. 6 Şubat 2008 Hüseyin Çetiner'in hayatında önemli bir gün. 1989 yılından beri dergi ve gazetelerde yazıları yayınlanan Hüseyin Çetiner, 6 Şubat 2008'de ilk sayısını çıkaran İstanbul Times gazetesini yayın hayatına geçirdi. Hüseyin Çetiner, kendimi Zeytinburnu'na vakfettim sözüyle de sahip olduğu portalları, YouTube kanalları ve sosyal medya hesaplarıyla Zeytinburnu'nu yüz binlerce kişiye tanıttı ve halen de tanıtmaya devam ediyor. Zeytinburnu'yla alakalı kitap yazan tek kişi olan Hüseyin Çetiner'in adı adeta Zeytinburnu deyince akla ilk gelen kişiler arasında yer alması Çetiner'i çok mutlu ediyor. Zeytinburnu için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zeytinburnu'na hizmet benim için bir aşktır. İletişim için Hüseyin Çetiner, Geleceğim Zeytinburnu Platformu Kurucu Genel Başkanı. GSM 0532 344 05 12, www.zeytinburnutimes.com, Mail huseyincetiner44@gmail.com, YouTube Zeytinköy TV, YouTube Hüseyin Çetiner TV.